Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zamandır çekmediğim Roblox videosu çekiyoruz. Ruz ruz ruz. İnternet yok. Şunu oynayacağız. Bu bir kez beni takip etmişti. Takip. Arkadaşlar, ben burada oyunu bitirmiştim. Hatırladığım kadarıyla. Gulu gulu gulu. Durun ya, oyunun sesini kısacağım. Arkadaşlar, o sesi var ya, onun gerçek sesini buldum ben. Ama şu an gösteririm videonun sonunda, inşallah gösteririm. Lan! Git. Git oğlum, git. La git. Ya siz ölün o zaman. Ya o bir git. Bunlar ne yapıyorlar? Ya ölün. Çocuk kafayı yedi bunların yüzünden. Beni ne vuruyorsun? Canıma değsin, sana da vurdular. E e e. Hop. Hoppa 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 hop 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 hop. Abi bak, oradaysa sinirimi kesinlikle bozmuş olur. Bu ne lan, ne diyor?
Ne diyor oğlum? Ne?
Arkadaşlar, düşünsenize ne diyor oğlum oyuncağını çıkarıyorlarmış. Çok iyi olurdu be ya.
Ne diyor oğlum?
Ya yürü git. Bak sana bir çakla atarım şimdi. Canavarikko orada. Beni takip etmek ko. Öyle ko. Kaçış oyunu oynayalım. Run. Run. Durun, one minute arkadaşlar. One minute.
Benim burada bildiğim bir oyun vardı ya. O yoksa öbür oyunda mıydı? Bilmiyorum ya. Dur bir bakayım. Oha people. I am people. Wash my body. Süper hız koşusu mu? Süper hız koşusu. Bunu oynayacağım. Arkadaşlar ben hani Atatürk'ün gittiği Şemsi Paşa İlkokulu var ya. Onu hep okulda böyle aklıma şöyle geçiyor. Şemsi Paşa İlkokulu. Şemsi Paşa İlkokulu diye söylüyorum. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Şemsi Paşa. Şemsi Paşa ama Şemsi. Işınlanma tabancası gelsin. Oo, güzel. Run run. La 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 la. Abuzittin kalacak Abuzittin. Hop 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 arkadaşlar geçiyoruz. Ay. Wow. Hop. Oba oba. Oba. Ah! Ne çok güzel. Lan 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 beni nereye götür? <laughs> Atlarım ki sahneye. Ya. Ya sabır ya sabır. Ya sabır. Lan ben sahneye atlayacağım bilmiyordum. Yanlış yere basmışım. Sahne gitti. Nihai paketine ya. Nihayet. Ah! Oh, şükür. Arkadaşlar size bir espri yapmak istiyorum. Ben şurada oynayayım. Size bir espri yapmak istiyorum. Bir tane annenin oğlunun ismi Sabahattin Ali'ymiş. Sabahattin Ali. Sonra bir gün Sabahattin Ali demiş ki annesine. Anne atacak çöp var mı demiş. Annesi de demiş ki Sabahattin Ali. Ben nereye gideceğim? He. Sabahattin ya Ali. Sabahattin Ali. Sabahattin Ali.
Cupcake ye. Arkadaşlar, yumurta yemeyi unutmayın. Ayran içmeyi unutmayın. Su içmeyi unutmayın. Çünkü çiçekler susuz yaşayamaz. <laughs> Ama ben susuz yaşayabiliyorum. Yarım gündür su içme... Lan. Kamera bir anda çevrildi. Aa! Bismillah. Hoppa. Hoppa. Lap. Lap. Nereye gideceğim? Buradan gideyim. En yakın yer burası. <laughs> Lan. Şan yazdım lan değil, şan yazmışım ya. Saçma. Saçma. Buradan atla. Buradan buraya atla. Ah! Ya! Evet. Niye? Lan. Hoppa. Hoba. Hoba. Hop. Bu nerede kız? Hoppa. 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 <laughs> Oyundan çıkacağım. Yaşasın. Çıktım. Çıkabilirdim ki zaten. Arkadaşlar, gelin size eşeği boş verin siz. Göstereyim size o şeyi. Bakın gelin. Nuh değil. Ses. Bakın bu.
Again.
Duydunuz mu? Roblox'taki şeyin aynısı. Hadi bakayım, görüşürüz.